Sportcell ekranlarından herkese merhaba. Sabah vapuru yeniden kalkmaya başladı. Bugün ilk defa yeniden sabah vapurunu yapmaya başlıyoruz. Bu hafta yoğun geçecek. Bayern Münih deplasmanı var Galatasaray'ın biliyorsunuz. Yüksek ihtimalle Münih'te e, olacağım iki gün boyunca. Dolayısıyla sabah yayınlarını mümkün olduğunca e, oradan bağlantılarla yapabiliriz veya günün başka saatlerinde, ama biz startı verdik. Bundan sonra önümüzdeki haftalarda hafta içi en az dört gün sabah yayınlarıyla karşınızda olacağız. Bağlantılar yapmaya çalışacağız farklı yorumcularla beraber. Herkese günaydın. Ee, bin dokuz yüz beş Murat merhaba kral. Her saatte seni görmek güzel dostum demiş. Teşekkürler. Atilla amca selamlar e, hepinize. Hem e, gündemi değerlendireceğiz. Dediğim gibi hem özel röportajlar bu saat diliminde yapmaya çalışacağız özel bağlantılarla on on bir arası, on on iki arası şeklinde. Herkese tekrardan selam. Zaten yavaş yavaş e, Ocak ayı da e, yaklaşıyor. Dolayısıyla e, yine transfer döneminde de her zaman olduğu gibi Sportcell'den en özel bilgileri alacaksınız. Gündem değerlendirmesiyle başlayacağız. Dün e, Sayın Metin Öztürk'le görüştüm. E, kendisiyle ilgili bir haber çıkmıştı ki e, o haberi çıkaran yer e, maalesef ismini e, bence kötü kullanıyor. Çünkü Türk spor basınının ilk e, spor gazetelerinden biri ama e, eskisinden eser yok. Sadece maalesef maalesef e, sadece gündem değiştirmek, gündeme gelmek için bazı haberler yapılıyor ve çoğu e, yalanlanıyor sonrasında. E, oradan başlayayım. Sözde Metin Öztürk'ün e, Dursun Özbek, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e e, Erden Timur'u gönder, başkan kalmaya devam et şeklinde bir e, söylemi olduğu iddia edilmiş. Yani önümüzde biliyorsunuz Mayıs'ta Galatasaray seçimi var ve e, Metin Öztürk'ün <clears throat> bu seçimde Erden Timur'u istemediğine yönelik bir haber e, yapılmış. Dün Metin Öztürk'le bu konuyla ilgili görüştüm. Külliyen yalan dedi. Hani masa başı bile denilmez bu haberi dedi. Tamamen yalan dedi. Yani Erden Timur'u ne kadar sevdiğimi ve ne kadar e, kendisiyle ilgili olumlu her zaman zaten konuşuyorum ve her gün beraberiz. Dursun Başkan Erden Bey ve ben her gün beraberiz. Galatasaray'ın daha beraber yapacağımız çok iş var Galatasaray'la ilgili. Bu projelerin devam etmesi lazım. Böyle bir durum kesinlikle söz konusu olmadığını ifade etti.
Galatasaray ikinci Başkanı Metin Öztürk. Bununla başlayalım arkadaşlar. Tabii e, Ali Yılmaz Şengül'ün e, olumlu eleştirisi var. E, bu konuda çok yakın zamanda teknik e, destek olarak daha üst seviyeye e, çıkacağız. Teşekkür ediyorum. Şimdi dünün en büyük gündemi tabii ki Beşiktaş maçın bir yana. Çünkü e, orada da Burak Yılmaz Beyli olayları var. Tabii ki bence yanlış yönetti e, Burak Yılmaz o süreci. Tabii biraz sonuca göre de değişiyor bu yorumlar. Eğer dün Beşiktaş Beyli çıktıktan sonra kazansaydı e, farklı yorumlar, ne büyük hoca olacaktı belki de. E, ama sonuç itibariyle bu krizi e, yönetemediği e, kanısına vardı tüm kamuoyu tarafından diyelim. Ali Koç'un açıklamaları aslında en büyük gündem. E, bana kalırsa ben şuradan başlayayım. Dün yaptığı en doğru tavır bence Ogün Altıparmak'la yaşadığı polemikteydi. Haklı olduğu konu bir tek oydu diye düşünüyorum. Bir tek derken e, Galatasaray veya hakemler üzerindeki bazı söylemleri, yani burada hakem eleştirisine de eyvallah ama e, nefes aldırmayın, Erden Timur taklidi falan, yani hiç e, Ali Bey'e bence e, onun hem iş adamı kimliğine bence yakışmadığını düşünüyorum. Şimdi e, Ogün Altıparmak'la e, yaşadığı polemiğe gelecek olursak da bence o, Ogün Altıparmak'ın senin enişten Galatasaraylı değil mi söylemi doğru değil. Yani burada e, İnan Kıraç kürsüde konuşurken de birinin senin yeğenin e, Fenerbahçe başkanı değil mi söylemiyle bir fark yok. Ali Bey bence orada haklı. Ama diğer konulara da yani haklılık payı bulamıyorum. Şimdi yaklaşık iki dakika bunlara nefes aldırmayın, bunları A V M'de sokakta gördüğünüzde es geçmeyin deyip ondan sonra e, süre geçtikten sonra tabii tabii demokratik şekilde denilmesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yok o noktada, onu söyleyeyim. Yani bu olacak iş değil. Ya zaten bütün insanlar gergin, bizim talebimiz tansiyonun düşürülmesi ki biz, yani ben Galatasaray'ı takip eden biri olarak e, en çok eleştiri yapan insan olarak e, burada Galatasaray camiasına da her zaman yaptığım çağrıdır. Tansiyonu düşürün diye. Düşürün diye. Burada Ali Bey tansiyon düşürmesi gerekirken nefes aldırmayın. Bakın bu hakemin görüntüsü, hani biz her yerde varız. Ya böyle bir şey olamaz ki, bu özel hayatın ihlal. Bu bir suç. Ya burada kişinin rızası olmadan e, fotoğrafının çekilmesi, o fotoğrafı çeken e, bir e, basın mensubu mu? Bir magazinci mi? Nedir bu? Ya böyle gizli şekilde fotoğrafının çekilmesi falan yasal değil zaten.
Bu olacak iş değil. Bir de buna teşvik etmek de inanılmaz bir durum. Şimdi bir de şunu anlamıyorum. Ee, Ali Bey diyor ki işte geçen hasbelkader Erdem Bey'le bir beraberdik. Ona da sordum. İşte taklidini yapıyor Erden Timur'un. Kem küm yaptı diyor. Ben kamuoyu önünde birbirinize bu şekilde sürekli salvolar bir araya nasıl zaten e, gelinip bu şekilde bir aradayken hiçbir sorun yok ama kendi camialarınız önündeyken e, bu kadar <clears throat> sert, sert olması ki yani Erdem Bey'in A-Spor'da yaptığı konuşmada ben Ali Bey'e herhangi bir kişisel saygısızlık yaptığını hatırlamıyorum. Ama Ali Bey yani Erden Timur'un taklidini yapması yok e, Selahattin Baki üzerine salarsam görürsün gibi söylemleri bence e, hiç doğru değil. Yani olacak iş değil bunlar. Ki diğer taraftan T F F'de biri tokatlanırsa bizden bilin. Yani ya Aziz Yıldırım'ı mesela hani hep eleştirilirdi e, sert tavırları falan sebebiyle Ali Bey'in bu söylemleri gerçekten Aziz Başkan, Aziz Başkan'ın böyle T F F'ye, Galatasaray'a yönelik böyle fiili müdahaleyi fiili müdahaleye neredeyse teşvik edecek söylemlerini ben hatırlamıyorum. Sert konuşurdu belki ama Ali Bey boyut, bu olayın boyutunu farklı bir noktaya e, çekti. Bir de yani Fener, Fenerbahçeli muhabir arkadaşlar da ama hani o demokratik şey, demokratik şekilde kısmını köpürtmeye başlıyor. Yani arkadaşlar biraz ya hiç hiç mi gör ben Fenerbahçe'nin mesela İsmail Kartal eleştirilerini İsmail Kartal'ı mesela övüyorum değil mi? Hani mesela Galatasaray camiasından tepki alacağım ben bilmiyor muyum bazı noktalar? Ya biraz cesur olun ya. Biraz kendi başkanınızı, kendi yöneticinizi eleştirmeyi öğrenin ya. Ya inanılmaz ya şu Ali Koç'un dün yaptığı o açıklamanın savunulacak hiçbir tarafı yok. İsterse melek gibi nefes aldırmayın desin ya. Ya nefes aldırmayın ne demek arkadaşlar? Galatasaray'dan bu konuyla ilgili şimdi şu tartışılıyor. Resmi siteden mi yoksa başkan nezdinde mi bir açıklama yapılması noktasında bir istişare yapılıyor ama Galatasaray bu söylemlere sert bir cevap verecek arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizle paylaşalım. Herkes tabii Muslera'nın durumunu merak ediyor. Muslera'nın oynaması zor arkadaşlar. Bence riske edilmemesi de en doğrusu. Çünkü Bayern Münih maçında yaşanacak ekstra bir sıkıntı belki Muslera'nın iki üç ayına mal olacak. Dolayısıyla e, Manchester ve Kopenhag maçları daha hedef maçlar ki ligde de daha hedef maçlar var. Dolayısıyla bence e, Muslera'nın bu maçta oynaması daha doğru. Utku Boztepe selamlar, iyi yayınlar. Dün basket maçındaydın. E, basket maçında Galatasaray son saniyede e, mağlup oluyor. Bir sayı farkla mağlup oldu. E, gitgelli bir e, mücadele oldu. Bu hafta e, yan branşlarda e, pek olumlu sonuçlar alınamadı. E, onu da belirtelim. Ali Sancar'ın dediği doğru. Yani ben e, Trabzon beş bir veya beş iki lehine bitecek bir maçta hala mesela Fenerbahçeli bazı yöneticiler hakem eleştirisi yapıyor. O maç özelinde dahi. Genel olarak yapabilirler. Her camia yapıyor zaten. Ama o, o maç özelinde Fenerbahçe'ye haksızlık yapıldı şeklinde algı oluşmasına inanamıyorum. Burhan Alsan, iyi yayınlar sizlere de. Ee, Muslera konusuna geldik. Şimdi bir de transfer gündemi var tabii ki. Galatasaray'da Ocak ayı yaklaştığı için. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Orta saha tabii ki şu an alınan Kerem Demirbay, Ndombele'den çok fazla verim alınamadı. Ee, buna ben de katılıyorum. Tabii ki orta sahada bakılacak. Burada Ndombele'nin e, sözleşmesinin iptali veya Ndombele bakarsınız müthiş bir Kasım ayı, Aralık ayı geçirir. Durum değişti ama öncelik burada yine sol bek arkadaşlar. Galatasaray yani yaz transfer döneminde hangi iki noktaya bakıyorsa kış döneminde de o iki noktaya bakacak. Angelinho'nun hani pek ışık vermiyor. Ocağa kadar da zaten uzama durumu var biliyorsunuz. Dört maç. Onu ayarlamaya çalışıyorlar ama Galatasaray sol bek artı bir sekiz numara yine arayışıyla Ocak ayına girecek diyelim. Bugün böyle bir girizgah yapalım. Bu arada üzerimde Costanza forması var. Ee, sevgili efsane Hacı'nın hediyesi. Onunla yaptık ilk yayını. Anıl K J'yi al istiyorsan şöyle göstereyim. Hacı röportajımızı da izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Ee, kanalımızda var. Ee, Utku Boztepe'den hoca değişikliği şart basketbolda yorumu gelmiş. Bu arada ismini okumadığımız arkadaşlar var mı? Murat Tokuş, Angelino'dan, Ndombele'den tam şu anda çıkalım lütfen demiş. İnşallah bir aksilik olmazsa Münih'te olacağız arkadaşlar. Münih'ten de son gelişmeleri sizlere bildireceğiz. Bugün böyle bir girizgah yapalım. Daha sık sık karşınızda olacağım. Sabah yayınlarıyla, gece de Safa Kaan gece yayınlarıyla karşınızda olacak. Hepinize sevgiler. Abone olmayan e, <clears throat> abone olursa seviniriz. E, Utku Boztepe forma çok yakışmış. Bir sonraki ziyarette paslaşırız. Tabii ki Utku Boztepe'ye de bir sözümüz var. Hacı'dan imzalı e, bir şey. Bir dahaki inşallah Köstence ziyaretimizde Utku Boztepe'nin hediyesini de yanımızda getireceğiz. Herkese sevgiler, selamlar.